Hallo und herzlich willkommen. Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya Aile Birleşimi A1 sınavının okuma bölümüyle ilgili örneklerini sunduğum videolarımın üçüncüsüyle karşınızdayım. 12. soruya geldik. An der Post. Bu sefer de durum postanede geçiyor arkadaşlar. Es ist Samstag Nachmittag. Buradaki Schlüsselwortumuz cumartesi öğleden sonrası arkadaşlar. Saatlere bakarsak buna dikkat etmeliyiz. Sie können auf der Post Briefmarken kaufen. Siz postanede posta pulu satın alabilirsiniz demiş. Öffnungszeiten dediği yani açık olan saatleri arkadaşlar Montags Freitag, pazartesi cuma arası 8 ve 12 saatleri, ardından 13 ve 18 saatleri arasıymış hafta içi günlerde. Cumartesi ise 8'den 12'ye kadar açık olduğunu bize buradaki ilandan gösteriyor. Burada bize verilen durum cumartesi öğleden sonra dediği için yani Samstag Nachmittag ben falsch cevabını işaretlemeliyim. Çünkü saat 12'den sonra Briefmarken kaufen yapamayız. 13. soruda Am Bahnhof. Bu da bir tren garında geçen durumu anlatıyor arkadaşlar. Sie können hier Zigaretten rauchen demiş. Siz burada sigara içebilirsiniz diyor. Bakalım doğru muymuş yanlış mıymış? Auf dem gesamten Bahnhof ist das Rauchen verboten. Bu çok önemli bir kelimedir arkadaşlar. Yasak anlamına gelir. Burada tren istasyonunda sigara içmek yasaktır anlamına gelen bir ilan var. Ve burada da sigara içebilirsiniz diyor. Dolayısıyla ben hemen falsch seçeneğini işaretliyorum. 14. sorumuz Eingang Restaurant demiş. Restoran girişinde böyle bir ilan var. Heute Abend können Sie in diesem Restaurant tanzen demiş. Bu akşam siz restoranda dans edebilirsiniz diyor. Tanzen dans etmek demek. Heute Abend bu akşam demek arkadaşlar. Yine können ebilmek anlamına geliyor. Heute in Bavaria demiş. Bu akşam Bavarya'da. Bayerischer Abend demiş arkadaşlar. Bayer akşamı yani Bayer gecesi gibi. Bizdeki Urfa gecesi gibi düşünün. Brezen, Weißwürste, Sauerkraut, Volksmusik, ab 20 Uhr Tanz. Önemli noktam benim burası. Saat 20'den itibaren dans diyor arkadaşlar. Buradaki ab'dan itibaren olduğunu belirtmiştik. Bu akşam da siz restoranda dans edebilirsiniz ifadesini verdiği için ben ilanda bunu doğrulamış oluyorum ve richtig cevabını işaretliyorum arkadaşlar. Son olarak 15. soruda an der Haltestelle demiş. Bu durumumuzda durakta geçiyor arkadaşlar. Von 23 Uhr bis 1 fährt kein Bus demiş. Buradaki önemli nokta buradaki Schlüsselwort kein Bus arkadaşlar. Otobüs yoktur diyor. 23'ten 1'e kadar otobüs yok ifadesi verilmiş bize. Bunu doğru mu yanlış mı ilana bakarak karar vereceğiz. Von bis kalıbını lütfen bir yere not alın arkadaşlar. Von Montag bis Freitag, von 23 Uhr bis 1 gibi saatlerle, günlerle ilgili bir yapı olabilir. Nokta noktadan e kadar anlamına gelir arkadaşlar. In der Neujahrsnacht demiş. Önemli nokta arkadaşlar. Doğru ya da yanlış olarak işaretlemenizi istedikleri durumla verilen ilanı karşılaştırarak en uygun şekilde cevaplamak.
Otobüs saatlerinin saat 23'e kadar olduğunu görüyoruz burada yılbaşı gecesiyle ilgili olan ilanda. Bis diyor çünkü arkadaşlar. Bis 23 Uhr. Saat 23'e kadar otobüs varmış ve diye devam etmişler arkadaşlar. Von 1 bis 5 Uhr alle 30 Minuten demiş. Yani birden de 5'e kadar her 30 dakikada bir otobüs varmış. Dolayısıyla saat 11'den 1'e kadar otobüs olmadığını anlamış oluyoruz arkadaşlar. Ben o zaman hangi cevaba yönelmeliyim? Richtig demeliyim. Kein Bus dediği için doğru bir ifade olmuş oluyor. Eğer kein demeseydi o zaman falsch diyecektik. Çünkü 23'ten saat 1'e kadar otobüs yok. Evet sevgili arkadaşlar, Almanya Aile Birleşimi için gireceğiniz A1 sınavının okuma bölümüyle ilgili bilgilendirme ve örneklendirme yaptığım çalışmanın ikincisiyle karşınızdaydım. Aklınıza takılan soruları, videomla ilgili görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tschüss.